Evet millet, bu oluşturduğum takımları İttifak Fethinde deneyeceğime söz vermiştim. Bugün de onları deneyeceğiz. Bakalım yaptığım takımlar işe yarıyor mu? Arkadaşlar hiçbirini kullanmadım ve bizim ittifak da şu anda iyi gidiyor diyebilirim. Yani morlarla daha çok kapışıyoruz aslında, biraz sağlamlar. Arkadaşlar bu arada hani şey diye düşünecek olabilirsiniz. İşte senin hesabın iyi. Hani sen karakterleri seyrek kullansan da az kullansan da iş yaparlar falan diye. Ama arkadaşlar burada da tabii bize göre rakip geliyor. Yani bu bizim ittifakın sıralaması yüksek olduğu için yüksek sıralardaki ittifaklar bize de denk geliyor. Ve buradaki oyuncular da sağlam. Yani onlar da en az benim kadar sağlamlar, onu söyleyebilirim. Şimdi bir girip test etmeye başlayalım. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Evet, şöyle açılsın. Burayı bitirmişler ya. Şöyle bir yenileyelim. Neresi var? 4. 4 ama 4'e Dallas 7'yi biraz almışlar. 5'i biraz. Her neyse ya, bir 4'ten devam edelim. Evet. Mesela şurada Thanos'lu bir takım var. Şurada Wolverine kategori 4. Wolverine diyorum, Deadpool pardon. Şöyle Thanos'lu takıma nasıl bir takımla girebiliriz? Benim de Thanos'lu bir takımım vardı, onu mu denesek? Madelyne Pryor var yanında. Amerika Chavez var. Thanos'a Thanos deneyelim. Bakalım benim Thanos'lu takım mı daha iyiymiş, onunki mi daha iyiymiş? Kategori 4 kullanmamışım da burada kategori 4 dolana kadar zaten. Ayda buna saldırmışlar. Yavaş ya. Şöyle nereye saldırabilir? Lan! <laughs> Arkadaşlar test edemiyorum takımları. Görüyor musunuz ne kadar hızlıyız? Şu 3'e bir deneyelim. Şöyle sağlam takımlardan. Daha sağlam bir şey yok mu? Mesela şu cinli takıma bak. Şurası mesela çok sağlam. Adam üçlü takım oluşturmuş. Oraya sağlam bir şeyle girmek lazım ama emin değilim. Biz Sentry mi denesek? Tek başına bu üçünü alabilir mi? Bir şansımızı deneyelim. Ben bu Sentry takımını güçlü kurdum arkadaşlar. Yani çift destekli kurdum ama karşıda da 3 tane meta var. 3 PvP metası var. Bakalım alabilecek miyiz? Bir deneyelim şansımızı. Yani alamayabiliriz çünkü dediğim gibi 3 metayı aynı anda koymuş. Ben takımları biraz daha eşit dağıttığım için hani karakterleri daha seyrek kullandım ama belki de alabiliriz. Belki de benim kurduğum takım yeteri kadar iyidir. Göreceğiz. Ki zaten benim Sentry'nin desteklerinde bir kahraman artısı var bende. Bir de evrensel artısı var. Evrensel buradaki iki karakteri işlemeyecek ama kahraman iki karakteri işleyecek, birine işlemeyecek falan derken ortalık karışık yani. Bir bakalım. Evet. Arkadaşlar 3 metalı takım şu anlık. <laughs> Şu anlık bayağı aldım. Yani bayağı iyi gittik ama bir tur daha alabilir miyim ondan emin değilim.
Hadi. Yani arkadaşlar işte mantıklı takım kurmanın ödülü bu şekilde oluyor. Gördüğünüz üzere. Alın, Sentry vardı. İki tane daha meta vardı. Alabildiler mi beni? Bu arkadaşım bu arada birazdan hesabına da bakarız ne kadar iyiymiş diye. Ona da bir bakarız ama şimdilik bir devam edelim, ona sonradan bakarız. Yani adını da unuttum gerçi, neydi bir hatırlamıyorum ama burada görünür mü ki adı? Ulan hepsini mi al? Yavaş arkadaş. Well and down. Well and down. Buna bakacağız. Unutturmayın. Gerçi nasıl hatırlatacaksanız. Biri de arkadaşlar bitirmişler. Ben daha hangi biriyle saldırayım? Beyler yavaş ya. <laughs> Ama burayı zayıflatmışlar işte. Burada biraz haksızlık oluyor. Yani zayıflatılmış düşmana karşı gireceğim. Ne yapabiliriz? Başka yer yok mu? Başka yer yok. Bari dalmayın da şu Doktor Doom'a da ben dalayım. Şöyle madem zayıflatılmış biz de biraz daha zayıf bir takımla girelim. Neyle girebiliriz? Mesela şu takımla girelim mi? Karşıda kategori 4 var. Benim Deadpool kategori... Aa. İyi de öyle olursa ben hangi birine dalacağım arkadaşım ya? Biraz takım bıraksın. Yani bir tek şu kalmış arkadaşlar. Jean var. Ne bileyim hayalet sürücü falan var. Bir tek bu kalmış. Mecbur buna gireceğiz. İşte Jean falan şu uygun ya. Şu iyi. Bu takım. Evet. Arkadaşlar test edemiyorum. Gördüğünüz üzere. Şuna acil. Acil dal arkadaşım. Hemen bir şey. Nerede benim o gorlu takım? Gorlu takımla girelim. Hemen dal. <laughs> Yetişemiyorum. Hadi bir boşluk bırakın bana. Arkadaş yavaş saldırın ya. <laughs> Neyse bu zaman zarfında bari girip şu adama bakalım. Adam zayıf mıymış, güçlü müymüş, neymiş. Neydi o adamın adı, onu da unuttum. Vel bilmem bir şeydi. Ha şu. Bakalım iyi miymiş. Kartlarına bakalım. Arkadaşlar %86 saldırı, %97 YP var. %25 fiziksel, %24 enerji. Hadi gelelim benimkine bakalım. %106'ya %31 enerji, %8 fiziksel ve %95 YP. Hemen hemen aynı. Çok yakın. Onu görebiliyoruz. Karakterlerine bakalım. Karakterlerine bakalım hızlıca. Nerede? Ha şurada. Dur, karakter. Sentry, kudretli fethi var. Gayet güçlü değil mi? Adam Warlock, kudretli enerji. Gayet güçlü. Adam Warlock bu arada enerji de çok iyi oluyor. Onu söyleyeyim. Wolverine'e bakalım. Yüce açgözlük. Şimdi arkadaşlar söyleyin bana. Bu takım beni nasıl alamadı?
Yani ben tek Sentry ile girdim. Bu adam hem Sentry hem Adam Warlock hem de Wolverine'le girmiş. Ben bu rakibi nasıl aldım? Gelişimi bana, kartları bana yakın. Takımı benden kat kat güçlü. Yani işte hepsinde gelişmiş CTP var. Gayet de güzel gelişimleri var bu karakterlerin. Ben şuraya baksanıza. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Full Odin Urusu. Benimkinde full Odin Urusu bile yok. Adam Warlock'a bakalım. Neredeyse full Odin Urusu. 2-3 tane sadece farkı var. Wolverine'e bakalım. Full Odin Urusu hemen hemen. Sadece bir tane şurada yok. Gelelim benim Sentry'e bakalım. Nerede benim Sentry? Arkadaşlar 2, 4, 5 tane Odin Urusu var. Özel ekipmana bakalım. Kudretli Fetih. Mükemmel de değil. Yani başarılı geliştirilmiş bir Fetih CTP de değil. Yani ben benim Sentry'm adamın Sentry'sinden daha kötü. Yani daha az gelişmiş bir Sentry. Ve ben sadece Sentry ile bu 3 meta karakteri de alabildim. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Demek ki arkadaşlar takım kurarken bir bildiğim varmış. Onu da gene gelelim, neredeydi o ya? Bir boşluk olsaydı aslında gene saldıracaktım da arkadaşlar. Yani biraz daha detaylı gösterecektim ama işin özünü bence anlamışsınız. Arkadaşlar şurayı bitiremediniz mi hala? Tamam şuraya salın bari ben alayım ya. Sal abi şurayı. İşte. Ha şu 7 bitse çok güzel olur. 7'yi bitirin. 7 bitse arkadaşlar oraya saldıracağım. Size diğer takımları da göstermek istiyorum çünkü. Yani şuradan sadece tek bir takım harcadım arkadaşlar. Dördüncü takımı. Onda da direkt aldım. Ne var? Hela var. Gerçi şimdi hakkını yemeyeyim arkadaşlar. Doğruya doğru. Hela da fena bir karakter değil PvP'de. Ve Hela'nın da burada etkisi var. Hani onu ben yabana atamam. O konuda yalan da söyleyemem. Bunun da etkisi olmuştur. Ama Hela ne Wolverine kadar güçlü, ne Adam Warlock kadar güçlü, ne de Sentry kadar güçlü arkadaşlar. Yani burası da bir gerçek. Ve ben böyle bir takımla arkadaşlar üçlü takımı alabiliyorum ve gelişimlerini hemen hemen. Şimdi hani diyebilirsiniz işte ya arkadaşım senin de şey güçlüydü. Hani senin de gelişimin güçlü, işte hesabın güçlü. Hesapları gördük. Diğer oyuncunun hesabını da gördük. Benim hesabı da gördük. Adam karakterleri yani benimkinden iyi gördüğünüz üzere. Bir de kartları da hemen hemen birbirine yakın kartlarımız var. Hatta onun YP'si benden %2 falan fazla. Benim de az biraz herhalde saldırı fazla. Ben gene şeyi alabiliyorum. Üçlü takımı alabildim orada. Yani arkadaşlar benim anlatmaya çalıştığım şey buydu. Mevzu yok. Hani ben bunu söyleyince de bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Arkadaşlar ben size bir şey demiyorum. Tabii ki eleştiri yapabilirsiniz ya da tabii ki kendi fikirleriniz olabilir. Kendiniz farklı takım kurmayı da tercih edebilirsiniz. Buna sonsuz saygım var ve hatta ben bunu arada da tartışalım isterim. Yani yazın yorumlara, beraber tartışalım. Şu takım mı iyi olur, bu takım mı iyi olur. Ben şey değilim arkadaşlar. Hani oyunda en iyi ben biliyorum falan demiyorum. Oyunu hani bilen biri olarak kendi tecrübelerimi size aktarıyorum.
Hani düzgün bir şekilde yorumlara işte benim fikrim şu, hani şöyle şöyle takım kurulsa mesela daha iyi olurdu falan tarzı yazarsanız ki zaten bahsettiğim arkadaşlardan biri de o şekilde daha sonra başka bir videonun altına yazmıştı sağ olsun. Düzgün bir şekilde açıklamıştı. Selam olsun ona da buradan. Hani dediğim gibi o arkadaş gibi, bu bahsettiğim arkadaş gibi yazarsanız düzgün bir şekilde biz bunu aramızda tartışırız. Güzel muhabbet de döner. Ben yorumlara çok cevap veremiyorum arkadaşlar. Çok fırsatım olmuyor. Çok yazamıyorum. Hani biraz uzun sürüyor yazma mevzusu da. Ama hani videoda falan bahsederken biraz daha kolay oluyor. O yüzden ben genelde videoda... Ha güzel. Ama 4 dakika şey var. Ben bu videoyu arkadaşlar 4 dakika boyunca durduracağım. Burası açıldığı zaman direkt dalacağım. Ondan sonra bu arada hangi takımları kurmuş onlara da bir bakalım. Sentry var. Sentry belki bir şeylerle dalabiliriz. Thanos, Manos. Şurada bir Sentry daha var. İyi bir Sentry koymuşlar. Şurada benim yaptığım takıma benzer bir takım var falan filan. Yani buraya dalmaya çalışacağım da tabii bana bir şeyler bırakırlarsa adam akıllı. Buraya dalıp almaya çalışacağım. Burası dolduğu zaman arkadaşlar bir de buraya dalalım, burada görelim. O zamana kadar durduruyorum. Evet, kaldı 18 saniyesi bitmek üzere arkadaşlar. Buradan güçlü bir takıma karşı gireyim dedim ama şu Sentry olan takım bize biraz problem çıkarabilir. İlk şeyle başlamak istiyorum. Şurada bir Doctor Doom takımını denemek istiyorum. Çünkü Doctor Doom takımım da biraz eleştiri almıştı. Bakalım. Burada arkadaşlar bakın Doctor Doom var, Kang var ve Gore var. Ve ben buraya sadece Doctor Doom'la saldıracağım. Hemen saldıralım. Hemen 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 hemen. Nerede nerede nerede? Biri saldırmadan. Nerede benim Doctor Doom takımım? Çabuk çabuk çabuk. Lan Doctor Doom takımı nerede? Biri saldırmadan. Hah şurada. Hemen başla. Hah güzel. Biri saldırmadan saldırabildik. Bir deneyelim. Arkadaşlar benim de bütün takımlarım başarılı olacak diye bir kaide yok. Belki başarısız da olabilir. Emin değilim ama ben takımı iyi yaptığımı düşünüyorum. Belki alabiliriz. Bakalım. Göreceğiz zaten şimdi beraber. Arkadaşlar çift destekli Doctor Doom'la girdim. Rakip takımda 3 tane gayet güzel PvP karakteri var. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Evet. Oo, üçünü birden aldım. Devam edelim. Bir daha yapabilir miyiz? Hadi bir daha yap. Ölme ölme ölme. Bari bir iki karakter alıp öyle ölseydin. Güzel. Birini aldı. Bir daha alabilir miyiz? Evet, biraz problem çektik. Öldük ama arkadaşlar canlarını bitirdik. Yani burada artık bir şey kalmadı. Ben buraya çöp karakterlerle bile alırım. Şimdi ona geleceğim. Şu maç bitsin. Yani demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın yenilgi aldım ama bu aynı zamanda bir kazanç arkadaşlar. Niye?
Şöyle girelim. Hemen gir. Bakın 3 karakter de öldü arkadaşlar. Ben buraya artık normal kategori 2 karakterlerle bile girsem, yani şuradan dandik karakterlerle bile girsem ben bu takımı alırım. Yani burayı da bir nevi kazanmış oldum. O açıdan düşünebiliriz. Yani neymiş? Çift destekli Doctor Doom'da gayet gördüğünüz üzere iş yapabiliyormuş. Hemen şuradan sağlam bir takım daha. Şurada bir Spider-Man, Thanos, Spider-Man mi Thanos mu? Spider-Man mi Thanos mu? Sentry, Deadpool var. Bu takım da aslında güçlü, kategori 3 olmalarına rağmen son derece güçlü. Şöyle güçlü bir takıma karşı ne vardı? Ulan Deadpool iş. Yani Silver Surfer'ı kullanacaktım da Deadpool orada işi bozacak. Oraya neyle girebiliriz? Şu takım işimizi görebilir. Bir deneyelim. Bir şansımızı deneyelim. Yani bu takımda şey biraz işi bozuyor. Deadpool biraz işi bozuyor. Umarım alabiliriz. Emin değilim. Bir deneyeceğiz. Gerçi ben de aslında biraz hatalı girdim ya. Niye? Çünkü Wolverine karakterinin Deadpool'a karşı... Yo, aslında Deadpool daha mı avantajlı? Doğru ya. Deadpool aslında çevikte daha avantajlı diyebilirim. Doğru. Evet. Şimdi düşündüm de doğru, mantıklı geldi. Evet, bu arada alıyor gibiyiz. Deadpool canı şey oldu ve evet. <laughs> Ama ikinci takımda arkadaşlar Silver Surfer var. Gerçi Wolverine'e gene problem çıkaracağını zannetmiyorum ama bir bakalım, göreceğiz. Bu kötü oldu. Öldür, öldür. Bir kere öldürsen bile yeter. Öldür. Çok güzel. Bir kere öldürmemiz bile yetecek arkadaşlar. Çünkü takımı bitirdik. Evet. Her neyse, takımı her türlü bitirdik. Burada kaybetmemiz önemli değil. Arkadaşlar İttifak Fethinde ana fikir bu zaten. Yani illa ilk takımda başarılı olmanız gerekmiyor. Çünkü ikincisinde garantiliyorsunuz. Mesela ben burada artık çöp çöp bir takımla girsem bile burayı almış olacağım. Mesela şurada görebilirsiniz. Açılsın. Mesela full bitti, gördünüz mü? Ben buraya ne ile girersem gireyim burası bitti arkadaşlar. Yani tekli takımlarla da, gerçi bu çok da tekli sayılmaz da Black Swan karakteri de var ama hemen hemen tekli denilebilir. Çünkü Black Swan diğer karakterlerle çok aşık atamaz. Hemen hemen tekli takımlarla arkadaşlar alıyorum gördüğünüz üzere. Şu üçün de 2 dakikası var. Oraya da girmeyi planlıyorum. Detaylı görelim bizim takımları. Yani arkadaşlar şurada, evet burayı bitirmişiz. Şurada 2-3 takım falan rahatlıkla alıyorum. Hani sonda ölsem de alanı garantiliyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle bakalım. 3'ün arkadaşlar işte biraz daha vakti var. Orası, gerçi oraya da saldırmaya izin verecekler mi?
O da ayrı bir mevzu çünkü diğer bölgeleri alabilirler. Orası da bir dolsun, tekrar başlatayım. Evet, 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Hemen şuraya da bir saldırı yapalım. Nereye, gerçi onu kararlaştırmadım nereye saldırabiliriz diye. Arkadaşlar şurada benim takımımın aynısını yapmış 8. takım. Bende de bir Silver Surfer takımı var ama Carnage'ı kategori 4, oraya şimdilik girmesek daha iyi olur. Aynı takım, aynı takım, aynı takıma karşı test etmek istemiyorum. Zaten onun iyi bir takım olduğunu söylemiştim. Şurada bir Adam Warlock'lı takım var. Burayı belki şey alabilir. Belki Deadpool takımım alabilir. Şu takım. Evet, belki altından kalk. Bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. Emin değilim çünkü iki tane sağlam karakter var burada kategori 4 olarak. Benim Deadpool karakteri kategori 3. Yine Echo da kategori 3. Hatta Quicksilver da mı kategori 3'tü? Herhalde o da kategori 3. Evet. Yani Echo bu arada potansiyel, pardon. Alabilir miyiz? Emin değilim ama şansımızı deniyoruz. Bu takıma karşı bir şansım olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, biraz canım okudu diye. Oo, ben de onun canını okudu. <laughs> Evet, Deadpool'un artefaktını tetiklediler. Evet ama iyi gittim. İyi gittim arkadaşlar. İlk takımını bitirdim. <laughs> Orada çok güzel gittim. İkinci takımını bu arada çok kötü kurmuş karşı kişi. Ama ilk takımı bitirdik. İyi, orası güzel. İkinci takım da zaten çok bir zorluk çıkarmaz arkadaşlar. Şurada mesela bakın. Gördünüz mü? Mesela bu üst takımı bitirdim. Alt takım da gayet kolay, gayet alınabilir. Yani biraz buradan gitmek lazım. Şöyle şeye karşı, Thanos'a karşı nasıl bir takımla girilebilir? Thanos'a karşı. Thanos da arkadaşlar basit bir rakip değil. Nasıl bir şeyle girebilirim? Şey olabilir buna. Nerede o? Benim ölümsüz takımım olabilir. Ölümsüz diyorum. Dirilme takımım. Aa. Arkadaşım şaka mı yapıyorsunuz ya? Oraya kalkan atmışlar. Yani daha fazla test etmeye gerek var mı? Emin değilim. Aslında biraz daha test edelim ya. Bence şey olsun. Yani şuradan bizim bölgelerden birini almaları lazım. Sonra da 5 dakika beklememiz lazım falan derken biraz bekleyeceğiz yani anlayacağınız. Bence biraz beklemeyi deneyelim. Bir bitince bu kalkanlar tekrardan test etmeye devam edelim. Arkadaşlar şeyi sürelerinin bitmesini bekledim de sonradan fark ettim. Direkt savaş süresi bitti. Yani <laughs> gördüğünüz üzere artık saldırılamıyor. Yani böyle saldırmayı denesem de saldırılamıyor. Çünkü bu süreyi beklerken komple savaş süresi bittiği için artık daha test edemiyorum. Yani arkadaşlar ana fikri anladınız değil mi? Benim burada anlatmaya çalıştığım şey zaten buydu. Tek bir karakterle de ya da iki karakterle de siz pek çok takımı zaten alabiliyorsunuz. Bu yüzden 3 karakterinizi, 4 karakterinizi, 5 karakterinizi tutup da bu takımlarla heba etmenize gerek yok. Az önce de zaten gördüğünüz üzere sadece Wolverine'le Wolverine vardı. Black neydi on takımı benim ya? Şey miydi?
Aynen, Black Swan vardı, Wolverine vardı. Mystique arkadaşlar PvP'de etkili değil. Mystique'i hiç saymıyorum zaten. Mystique orada destek amaçlı bulunuyor. Black Swan var, Wolverine var. Black Swan da zaten o kadar güçlü değil. Yani ben aşağı yukarı sadece Wolverine'le, hadi 1.5 Wolverine deyin. Black Swan'ı da araya katın. 1.5 Wolverine'le 4 meta karakteri alabiliyorum. Orada Silver Surfer vardı. Başka ne vardı? Açıkçası net hatırlamıyorum ya. 4 meta mı vardı? 3 mi? 4 müydü? 3 müydü? Neyse, her neyse işte arkadaşlar. Yani demek istediğim az sayıda karakterle de düzgün takım kurarsanız gayet sağlam takımlar alabiliyorsunuz. Yani benim Sentry üçlü, yani 3 metadan oluşan bir takım aldı arkadaşlar ve benim gelişimim bile adamla benzerdi yani. Hatta adamın gelişimi benden daha da iyiydi. Adamın Sentry'si benden daha iyi arkadaşlar. Yani hatta tekrar <laughs> bakacak olursak neredeydi o? Az keşke diğerlerinin de arkadaşlar nicklerine baksaydık, onların da ismini alıp onlara da baksaydık, takımları karşılaştırsaydık. Onları unuttum. Şu an isimlerini de göremiyorum zaten. Nerede Sentry? Yani buradaki Sentry'ye bakarsanız arkadaşlar işte Kudretli Fetih, burası benimle aynı. Gene şey var, artefaktı var 4 yıldız, benimle aynı. Uruları benden çok daha gelişmiş arkadaşlar. 20 tane Odin Urusu koymuş ve bende kaç tane vardı? 4 mü 5 mi öyle bir şey vardı. Yani gelişimi benden daha iyi Sentry'sinin ve ben Sentry ile sadece bunu, üstüne bir de bunu, üstüne bir de Wolverine'i alabildim yani. Yani demek istediğim arkadaşlar, burada takımı düzgün kurmanız lazım. Benim geçenlerde anlatmaya çalıştığım şey de oydu. Ben burada Sentry'ye çift destek sağlayarak bu karakterlerin avantajını bir bakıma yok ediyorum. Hele bana burada kahraman tarafa verilen hasarda falan artış sağlıyor. Bir de alınan hasarda herhalde azalma sağlıyordu. Aynen. Bu sayede Adam Warlock ve Wolverine'e karşı etkili oldum. Bu Ebony Maw sayesinde de Sentry'e karşı etkili oldum. Çünkü evrensel türüne verilen ve alınan hasarda artış ve azalma sağlıyor. Yani dediğim gibi ben takımları kurarken bütün parametreleri dikkate alarak, her şeyi, bütün etmenleri falan göz önüne alarak arkadaşlar bu takımları kurdum. Yani gayet sağlam takımlar diyebilirim. Devam da ederdim aslında, burada test etmeye de devam ederdim. Gördüğünüz üzere hemen hemen test ettiğim bütün takımları aldım. En kötü takımları bitirdim. O sayede en kötü karakterlerle bile dalsam o takımları alabilirdim. Yani amaç da burada zaten bölgeleri o şekilde ele geçirmek. Yani arkadaşlar sanırım benim de bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer daha iyi takım fikirleriniz varsa bu arada tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz. Benim de fikir almak hoşuma gider arkadaşlar. Ama ben hani birden fazla meta karakteri tek takımda harcamaya biraz karşıyım arkadaşlar. Çünkü çok çabuk bitiriyorsunuz karakterlerinizi. Bu da sizin pek işinize gelmez yani, çünkü biz alabildiğimiz kadar çok alan alma peşindeyiz. Hani o açıdan biraz daha eşit dağıtmamız lazım karakterleri, öyle söyleyeyim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.